Herkese merhaba, ben Şina, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kilo vermenize yardımcı olacak, yağ yakmanıza yardımcı olacak çok basit bir tarif vermeye geldim. Eğer spor yapıyorsanız, yağlarınızdan, kilolarınızdan şikayetçiyseniz bunu kesinlikle sonuna kadar dinleyin ve benim bu söylediğimi kesinlikle ama kesinlikle uygulayın. Diyelim ki kolunuzda ya da bacağınızdaki yağlanmalardan, fazla kilolardan şikayetçisiniz ve oradaki yağların, kiloların daha çabuk gitmesini istiyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken sporunuzdan bir yarım saat önce benim bu göstereceğim tek malzemeli işlemi yapmanız. Arkadaşlar zencefili alıyorsunuz. Biliyorsunuz ki zencefil yağ yakmamızda bize çok yardımcı olan bir şey. Toz zencefili alıyorsunuz ve üzerine sadece birazcık su ekliyorsunuz. Dilerseniz yoğurt falan da ekleyebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Üzerine su ekliyorum. Şöyle krem kıvamına getiriyorum. Sadece örnek olarak göstereceğim arkadaşlar. Şu an üstüm müsait olmadığı için uygularsam çok büyük sorun yaşarım diye düşünüyorum. E, şimdi spor yapacaksınız. Diyelim ki kollarınızdaki kilolardan, yağlardan şikayetçisiniz, sarkmalardan şikayetçisiniz. Ya da bacağınızdaki kilolardan, sarkmalardan ve yağlanmalardan şikayetçisiniz. E, poşet ya da streç filme ihtiyacınız var. E, bunu krem kıvamına getirdikten sonra o bölgeye uyguluyorsunuz. Ben elim üzerinde örneklendirme göstereceğim size. O bölgeye uyguluyorsunuz. Birazcık daha ıslatabiliriz. O bölgeye uyguluyorsunuz ve uyguladıktan sonra üzerine streçle ya da bir poşet yardımıyla kapatıyorsunuz. Ya dayanabildiğiniz kadar dayanıyorsunuz. Çünkü bir müddet sonra gerçekten o poşetin de verdiği sıcaklıktan dolayı iyi de yanmaya başlıyor. Böyle ateş atıyormuş gibi oluyor. Ay kollarım pişti falan ya da bacaklarım pişti falan olabilirsiniz ya da göbeğim pişti olabilirsiniz. Ama gerçekten e, kilo vermenizde ve yağ yakmanızda özellikle bölgesel zayıflamalar e, istiyorsanız çok büyük faydasını göreceksiniz ve bana gerçekten ama gerçekten teşekkür edeceksiniz. E, göbeğinizdeki e, işte yağlanmalardan falan şikayetçisiniz, alt göbeğinizden, üst göbeğinizden şikayetçisiniz. Üzerinize, üzerine uygulayın spordan bir yarım saat önce. Üzerine uygulayın ve e, streç filme sarın. Daha sonra bekleyin. Bekleyebildiğiniz kadar bekleyin. Sonra e, yıkayın ve yıkadıktan sonra sporunuzu yapmaya başlayın. Ara vermeden, bekleme yapmadan sporunuzu yapmaya başlayın. İlla bir spor salonuna gidiyor olmanıza gerek yok. Bugün YouTube'da da böyle videolar e, çoklukla görüyoruz. Böyle şeyler yapabilirsiniz. Ee, ve hemen bir on on beş dakika kadar o bölgeyi çalıştıracak hareketler yaparsanız bir ay içerisinde gerçekten çok büyük bir e, fayda göreceksiniz. İncelme ve zayıflama göreceksiniz. Yani e, bu bölgem asla gitmiyordu falan dediğiniz e, kısımlar bile gerçekten çok büyük bir şekilde yağ yaktığını göreceksiniz.
Ve çok büyük bir şekilde faydasını göreceksiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.